İstanbul Arel Üniversitesi'nde finansal olarak kişisel bir sahibi yoktur. Üniversite Kemal Gözükara Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından finanse edilerek kurulmuştur. Arel Üniversitesi iki bin yedi tarihinde kuruldu. Üniversite Sefaköy, Tepekent olmak üzere iki yerleşkede eğitim vermekte olup Mesleki Yüksekokulu Sefaköy yerleşkesinde fakülteler, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu ve Yabancı Diller Okulu Tepekent yerleşkesinde eğitim vermektedir. Tepekent yerleşkesinin şehir merkezine uzaklığı sebebiyle Beylikdüzü Metrobüs son duraktan Tepekent yerleşkesine sabah sekiz otuzdan on iki otuza dek ücretsiz servis imkanı sunulmaktadır. Ayrıca Tepekent yerleşkesinin de Beylikdüzü Metrobüs son durağı öğlen on iki kırk beşten akşam altıya kadar ücretsiz servis imkanı vardır. Arel Üniversitesi'nin diğer üniversitelerden en büyük avantajı villa tarzı havuzlu evlerde yurt imkanı sunmaktadır. Özellikle kız ve erkek öğrencilerin kaynaşmasına imkan sunar. Fakat üniversitede kampüsünün cıvıl cıvıl olduğunu söyleyemeyiz. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.